Ama korna, üstündeki kırmızı korna yok. Arkadaşlar motor burada. Arkadaşı aradık, geldi. Kask bu. Bu üstündeki korna 2 haftadır üstündeymiş. O arkadaşın direksiyonunda korna morna yok.
Dayıcım baksana, bu korna değil mi? Bak bakayım. Bak bu korna.
Aynen bu korna o korna.
Korna, bu korna, o korna.
Ama korna, üstündeki kırmızı korna yok. Arkadaşlar motor burada. Arkadaşı aradık, geldi. Kask bu. Bu üstündeki korna 2 haftadır üstündeymiş. O arkadaşın direksiyonunda korna morna yok.
Dayıcım baksana, bu korna değil mi? Bak bakayım. Bak bu korna.
Aynen bu korna o korna.
Korna, bu korna, o korna.
Sen çakal! Namussuz!